Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'e yeni gelen XD alışveriş kısmındaki bazı yakında gelecek olan şeylere ipucu vereceğim. İlk ben bulmuş olabilirim. Like atıp abone olmayı unutma. Hadi o zaman size göstereyim. Buraya girmeden önce Sky'ın zırhını giyelim. Bir video çektiğim için ama yayınlamadığım için Sky'ın saçı mor. Gördüğünüz gibi bir sürü yakında yazan kısım var. Bu alt kısımlarda girilmiyor. Size göstereyim. Buralarda girilmiyor arkadaşlar ama bu üstten böyle buraya geçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi odalar çıkıyor karşımızda. Pizza Queen yanındaki odalardan birinde sürprizim var. Gördüğünüz gibi bu odada sinema var arkadaşlar. PKXD'ye sinema geliyor. PKXD'ye gerçekten sinema geliyor ve bu heyecan verici. Acaba ne zaman gelecek? Buraya koltuklar eklenecek mi? Oradan film açabilecek miyiz? Sizce nasıl olacak? Size ben bunları gösteriyorum. Gördüğünüz üzere. Buradaki ışıklar kapanabilecek mi? Hadi öbür yerlere geçelim. Arkadaşlar PKXD'ye böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi buranın altında galiba farklı bir şey var. Yokmuş arkadaşlar. <laughs> Ama PKX'de böyle bir yer var. Burada böyle bir uzun koridor var. Burası tuvalet mi? Oyun alanı mı olacak? Bilmiyorum. Oyun alanı olsa ne kadar güzel olur bir düşünsenize. PKX'de oyun alanı var. Dondurma dükkanı gelebilir. Ben çok ayrıntılı bakmadığım için burada dondurma dükkanı var mı bilmiyorum.
Evet. Arkadaşlar şu an kontrolü kaybettim. Buranın yanındaki odaya bakalım. Girilmiyor. Yukarıdan yine girmeyi deneriz. Buranın bir küçük noktası olmalı. Şuradan bir göstereyim. Yine aynı koridorlu bir yer var. Ama bu farklı bir koridorlu yer. Burada belki tuvalet olabilir veya burada oyun alanı olabilir. Buradan bir girmeye çalışalım. Değil mi? Aşağı inilmiyormuş. Evet. Bu çok büyük alanlarda ne olabilir? Gördüğünüz gibi şu an üstünde yürüyorum. Buranın içine girmiyor ama cupcake'ler var. Ne cupcake dükkanı gibi bir şey olabilir. Gördüğünüz gibi yine uzun koridorlu yer var. Buradan buraya geçiliyor. Sizce burada neler olabilir? PKXD'de belki yakın zamanlarda ne diyeyim böyle dışarıda bakkallar, mahalleler. Ben bu kadar uğraşıyorum. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.